Biz bugün Miniş Marketindeyiz. İyi seyirler. Gel kardeşim. Abla geldim. Kardeşim niye yan geçiyorsun? Boş ver abla. Kardeşim annem ezme istedi. Ezme alacağız bir tane. Sen istediğin bir şey var mı? Abla ben bir tane bisküvi alacağım şu bisküviden. Tamam kardeşim. Bir de bir tane meyve suyu. Babam da çay istemişti en son. Annem almıştı, biz alalım. Gel kardeşim, kasaya gidiyoruz. Abla çok hızlısın, beni bekle. Marketçi abla biz bunları aldık. Tamam. Bip. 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 Gidebilirsiniz çocuklar. Abla parası unutmuşum. 55 mini kuruş. Buyurun. Teşekkür ederim. Gel kardeşim. Abla dikkat et. Tamam. Abla hala düşürüyorsun. Tamam kardeşim, dur bir. Al abla. Teşekkür ederim. Ben kuşum tepeden gideyim. Cik cik cik. Çay sen de gel. Ay, ben niye yamuk oturdum ya? Çayım da dökülüp duruyor. Üf, hala dökülüyor ya. Kaşığım şurada kalsın. Ağırlık yapıyor herhalde kaşığım da benim. Hop. Gel oğlum. Geldim babiş, ne hızlısın sen de. Oğlum ben sana girmeden önce hızlı olacağım demiştim. Tamam baba ya. Gel oğlum. Baba poşet almayacak mıyız? Unutmuşum. Binecek misin? Olur. Hop, anne bineceğim. Oğlum bak düşebilirsin. Zaten düştüm. İn. Hop indim. Gel oğlum. Ben niye bugün düşüyorum? Belki şöyle durarsan düşmem. Düşmüyorum. Bir patlamış mısır alacağız. Filme gideceğiz senden zaten. Bir tane de oğlum ekmek alacağız. Bir tane de hamburger. Omlet yumurta. Tamam. Gel kasaya gidiyoruz. Baba ters geçeceğim sandım. Yok oğlum yok.
Biz bunları aldık. Tamam. Şöyle okutuyoruz sepetleri. Bip. Hop. Oğlum şunu tepeden çıkart. Sen tırmanabiliyorsun. Tamam, tırmandım baba. Gel, gel babiş. Of ya, geçeyim zaten kapıyı dar yapmışlar. Gel fındık. Geldim anne. Fındık, çok bir şey almayacağız, tamam mı? Tamam. Fındık. Bir tane sosisli alacağız. Bu da bükülmüş, neyse. Bir tane turta alacağız. Bir tane kurabiye. İki tane daha doğrusu. Bir meyve suyu. Süt. Ketçap. Ve bir tane de bal. Tamam. Cu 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 cu. Fındık arkamdan gel kızım. Tamam anne. Ben taşıyayım şunu da. Eve gidince hemen bir tanesini yiyeceğim. Kızım öyle olmaz. Biz bunları aldık. Tamam. Ben hemencik bunları okutayım. Kızım sen kapının arkasında bekle. Tamam anne, şurada bekleyeyim. Şöyle ben size vereyim mi? Yok hayır, ben alırım. Bip. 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 Şunu ters koymuşum. Neyse. Hop, al kızım bunu. Neredeyse geçiyordum eşyaları almadan. Neyse. Al kızım, alıyor musun? Alıyorum anne. Görmüyor musun? Kızım düzgün koyuyor. Gel kızım peynir. Geldim anne. Kızım meyve suyu alıp çıkacağız hemen. Gel çıkıyoruz. Bip. Gel kızım. Ay, bunu da düşürdüm. Neyse. Gel kızım. Ay patim kaşındı. Ay neyse. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle.